Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber G S motorumuzun son susturucuyu değiştireceğiz arkadaşlar. Egzozu değiştireceğiz, şu arka taraftaki susturucuyu. Lafı fazla uzatmadan e, kutuyu açmaya başlayalım. Size susturucuyu göstereyim. İçin kutudan neler çıkıyor onları bir göstereyim. Ondan sonra sökme işlemine başlayacağız. Şöyle tutmak için bir çember çıkıyor. Egzozu tutuyor ya, içinde yayları falan var. Ben bunu alalı bayağı oldu ama ne zamandır bekliyor. Takmadım. Kısmet bugüneymiş. Evvelki geçen sene mi ondan önceki sene almıştık başka bir susturucu. Onu bir ara bir, birazcık bir kullandım. Pek hoşuma gitmedi. Onu şimdi başka bir motorda kullanacağım. Bunu yeni aldım. Bu daha çok hoşuma gitti. Bakalım nasıl olacak. Sesi inşallah öbürkü gibi güzel olur. Bunun rengi de siyah aldım böyle. Evet arkadaşlar, susturucumuz bu şekilde. Şurada desibel killer'ı var. Bunu sökeceğiz. Bu şekilde kullanırız. Bir de söküp kullanırız. Bakarız artık. Bir de içinde bir sticker olacaktı bunun ama o nerede? AliExpress'ten aldım arkadaşlar. Merak edenler için de söyleyeyim. Normalde bir sticker vardı içinde. Onu yapıştırıyordunuz ama geçenki değiştirdiğim videoyu paylaştığımda e, tabii ki bunlar sahte olduğu için arkadaşlar üzerine yazmıştım ben markanın adını. O yüzden YouTube o videoyu silmemi istedi. Ben de sildim. Çünkü telif hakkına giriyormuş. Sahte ürünleri e, AliExpress'ten alıp böyle yayınlayamazsınız dediler. Ben de tamam dedim, söktüm. Bu da bu markadan, Mivv markasının sahtesi çakması. Bu da böyle alüminyumdan bir tane yapışkan yolluyorlar. Bunu da üstüne orijinal yerine kendini sonradan yapıştırıyorsunuz. Oluyor size Mivv egzoz susturucusu. <laughs> Evet, şimdi lafı uzatmıyoruz. Hemen şunu sökmeye başlıyorum. Bunu yerine takacağız. Bakalım nasıl olacak. Tabii o susturucu takabilmek için buradaki geniş boğazı böyle biraz daraltan bir e, bir adaptör almanız gerekiyor. Bu da AliExpress'te zaten satılıyor. İlk başta şunu çıkartalım şuradan bir. Evet, önce bu parçayı alıyoruz. Sonra şuradaki büyük vidayı sökeceğiz. Bu buradan çıkacak. Şuradakini de hallettikten sonra sonra şunu sökeceğiz ve bunu sökeceğiz.
Yani iki tane büyük vida var. Ondan sonra egzoz kendi çıkıyor. Ben sökmüşken şunu da sökeceğim. İçini bir yağlayacağım. Bir yanmaz bir gres var. Biraz da onunla bir gresleyeyim. Vik vik diye bir ses yapmaya başlıyor yine bu arada bir. Bunun içini bakım yapmanız lazım yani arada sırada. Evet, ben burayı söktüm ama siz sökmeyin arkadaşlar. Çünkü ben burayı biraz bakım yapacağım. Gresleyeceğim falan içini. O yüzden söktüm. Normalde şu vidayla, şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Buradaki vidayı sökeceğiz. Egzoz çıkacak. Evet. Bu bir kelepçe arkadaşlar. Vidayı gevşetip şöyle tıklayınca zaten gevşiyor. Şimdi şurada gördüğünüz e, Torx anahtarlı vidayı sökeceğiz. Kocaman da arı geldi. Bu ne? Evet. Egzozumuzu çıkardık arkadaşlar. Arı değil mübarek ejderha. Bu ne lan? Eski egzozu söktüm. Ee, şu adaptör parçasını takacağım da onun bir açısı var ya, onu ee, denk getirebilmek için önceden şöyle bir deniyorum tabi. Şöyle susturucumuz buraya güzel bir düz bir şekilde oldu. Bu da bu şekilde. Şimdi bunu güzelce yerine takıp sıkabiliriz. Şu parçadan bahsediyorum arkadaşlar. Bunu böyle güzelce yerine oturtacağız. Biraz zor giriyor. Hatta bayağı bir zor giriyor.
Zorlaya zorlaya buraya kadar yerine oturtacağız. Aşağı yukarı şu açıyla, ondan sonra vidasını sıkacağız, egzozu takacağız. Bunu ben uğraşırken size çekmeme gerek yok. Biraz uğraştıracak çünkü bu beni. Tam videoya başladım. Ejderha gibi olan arı yine geldi arkadaşlar. Motoru çok sevdi. Neyse, bu zımbırtıyı buraya bayağı bir soktum arkadaşlar. Daha da fazla olmuyor zaten. Şimdi şurada sıkalım. Bu tamamdır. Şimdi egzozumuzu yerine bir daha bir deneyelim. Evet arkadaşlar, egzoz da bu şekilde duracak burada. Şöyle olacak. Arkadan görünüşü de şöyle olacak. Evet. Plakaya falan değmiyor. Bu tarafa sıcak hava üflemiyor. Bayağı iyi oldu. Böyle olacak. Şuna biraz değiyor gibi ama bir şey olmaz. Burası o kadar ısınmaz herhalde. Şuraya çok hafiften değecek ama bilmiyorum artık. Bunu biraz daha içeri alabilirdim ama bu sefer de bu taraflara çok yakın oluyor. En iyisi bunu böyle bırakalım. Bir şey olmaz. Şimdi şu beraberinde gelen sabitleme zımbırtılarını takalım bakalım nasıl olacak. Şurada yayları var.
Bakalım şu yaylar nasıl olacak. Bende bu yayların birkaç boyu var zaten. Bu olmadı zaten. Bunlar uzun geldi arkadaşlar. Kısaları lazım. Benim elimdeki eski yaylar nerede? Yani inşallah. Oo. Bu kısa yay bile <clears throat> uzun gelecek. Bu kısa yaylar bile uzun geliyor. Daha kısası var mı? Daha kısası var mı diye bakacağım ama bilmiyorum artık. Yani bu o kadar bunu germez. Böyle boşta duruyorlar, baksanıza, olmadı. Ben şu yayların daha kısası var mı diye bir bakayım. Ondan sonra geri dönerim. Evet, yayın bir tanesini kısa yay yukarı tarafı oldu zaten. Aşağı tarafa gelen yayı da görüyor musunuz bilmiyorum. Şurayı da uçlarını kesip tekrardan bükerekten, içe doğru tekrar bükerekten modifiye ettim. Ve oldu. Yeteri kadar sıkı olduğuna inanıyorum. Şimdi bir de şuradaki bağlantıyı yaptık mı bu iş tamamdır. Oradaki bağlantı için de şöyle bir bize kelepçe vermişler. Büyük kelepçe arkadaşlar. Şimdi içinden çıkan kelepçeyi, plastiğini taktım. Şöyle tutacak. Bu Z şeklinde bir metal parça var. Bu da buraya böyle gelecek. İşte bunu bunun üstüne böyle vidalayacağız. Şu şekilde sıktıracağız buraya. Artık bu, bu şekilde olacak. B M W'nin kendi orijinal şeyi şuraya sığarsa bunu taksam daha hoş gözükebilir. Şuraya sığarsa bunu takarım. Büyük ihtimal sığmayacak. Çünkü öncekinde de sığmamıştı. Üzerinde çıkan şu vidalarla bunu buraya vidalarız arkadaşlar. Evet, bu parçayı buraya taktım arkadaşlar da şuradaki deliğe kılı kılına yetecek gibi şöyle çektirince yetiyor. Şöyle bir sıkalım. Arkadan da elimle tutuyorum. Buraya taktığım vida kendi orijinal vidası şöyleydi ve uzundu. Arka taraftan çirkin gözükmesin diye bunun yarısı kadar bir vida buldum. Aynı kalınlıkta. Onu takıyorum buraya. Daha hoş olacak. Çünkü öbür vida Ee, uzun. Uzun oldu mu arkadan böyle e, kelebek gibi çıkacak oradan. Ya vidayı kesmem gerekiyordu ya da böyle kısa bir vida. Elimde vardı, kullandım. Aslında bu üst tarafa da bir kısa vida bulursam daha iyi olur. Çünkü öbür vida yine uzun. Arka taraftan böyle bayağı bir uzun çıkarsa hoş gözükmez. Bunu taktık. Bu buradan geçer. O zaman pulu buraya koyacağız. Yani orijinal vidası, bakalım bir takalım. Uzun vida zaten yok galiba elimde. Ay, kısa vida zaten yok galiba başka. Oraya uyacak şekilde. Ya da vardır da kim bilir nerede. Önce bunu bir takalım. Sonradan olmazsa buluruz bir tane. Değiştiririz. Bu takılan yer zaten somunlu ama arkasına kendi somununu da tekrar koyacağım. Mama döndü ya. Ya şurası tabii ki orijinali gibi güzel gözükmedi. Orijinalinde böyle bir zımbırtı var burada. Böyle büyük bir pul var. Ama bu pulun çapı şuraya uymuyor. Yani oraya geçmiyor. Ya bu parçayı modifiye etmek lazım ya da bunu takmamak lazım. Ona sonra bakarız. Şimdilik bunu böyle takalım. Çok canım isterse sonradan bu parçayı ben modifiye ederim. Biraz düzeltiriz veya başka bir tane daha yaparız. Oraya onu takabiliriz yani. Şu arkadan da sıkalım. Kontrasını da vermiş olalım. Çok da kötü olmadı. Bir de o kadar da uzun değil ya. Biraz uzun ama neyse. O kadar olur. Bu iş böyle. Sağlam da oldu. Birazdan çalıştıracağız. Şu yapışkanını takayım. Ondan sonra çalıştıralım. Bu yapışkanın yeri şurada bir yerde arkadaşlar. Şöyle yapıştıracağız bunu. İnşallah güzelce tutar. Genelde güzelce tutar bunlar da. Belli de olmaz.
Şu kulaklar, burada bir açı var ya, ona göre güzelce yapışırsa, şöyle açıyı verirsek hiç zorlanmadan iyi bir şekilde tutar. Evet. Bu alüminyum olduğu için arkadaşlar şöyle elimle hafiften hafiften büküyorum. Siz fark ediyor musunuz, görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın şöyle işte yerine alıştırıyoruz. Sonra şuraya şöyle lüps diye yapıştıracağız. Ve tutacak. Burayı da temizledim. Unutmayın temizlemeyi. Sildim. Zaten temizdi de. İşte bir daha bir sildim. Evet. Şöyle güzel ya. Orijinal Mivv egzoz oldu bak şimdi. <laughs> Şuradaki çizgiye hizalayaraktan tıt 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 tıt, tamam. Üstünde bir de plastik bir parça daha var. Evet. Yok abi işte o öyle yapışmazdı, şöyle yapışırdı falan diyorsanız da yorumlara yazın. Ben de öğreneyim. Bir dahaki sefere yaparız. Diyeceğiniz bir şey varsa yorumlarda söyleyin. Yoksa sonsuza kadar susun arkadaşlar. <laughs> Şimdi zaten ilk çalıştırdık mı bu egzozu takmak için, o adaptör parçayı takmak için oraları V D kırk falan sıktım. Büyük ihtimal dumanlar falan çıkacak. Egzozun kendi içindeki e, cam elyafı falan var ya, onlar da yanacak. Onlardan da dumanlar çıkacak. Büyük ihtimal sonradan gider onlar zaten. Bu da ısınınca buraya iyicene yapışır gibime geliyor. Evet. Şöyle ortalığı bir toplayalım. Ondan sonra marşa basalım. Bakalım ne oluyor. Önce Decibel Killer'la deneyeceğiz. Sonra Decibel Killer'ı sökeceğim. Bir de öyle deneyeceğiz. Sonra bir de yolda deneyeceğiz. Egzozu taktık. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Biraz önce şurada uzun vida taktım demiştim ya, orijinal vidasını. O uzundu. Kısasını takmayı o anda bulamamıştım takmak için. Sonradan aradım. İçime sinmedi. Kısa vida taktım. Daha temiz oldu. Daha güzel oldu. Şu alta da kısa vida taktım. İkisi de daha temiz oldular. Şurayı idareten benim eskiden yaptığım karbon bir şey vardı. Bu kaplamanın karbonu. Üzerinde Akrapovic yazıyor. Önemli değil. Egzozumuz Mivv. <laughs> Sorun değil. Şimdi çalıştıracağız arkadaşlar. Ee, hatırlatmamızı yapalım. E, kanala abone değilseniz arkadaşlar ekranın sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Oradan e, tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız diğer videolarımdan da anında haberdar olabilirsiniz. Zili açarsanız işte. Ve videoyu beğenip bir de yorum yaparsanız çok daha iyi olur. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şu anda e, Decibel Killer daha üzerinde, henüz sökmedim. Önce böyle bir çalıştırıp deneyelim.
Şimdi desibel killer'ı sökeceğim. Bu şekilde deneyeceğiz. Bakalım. Sökmesi de çok kolay. Şu altta bir tıkaç, tıpaç var. <laughs> Bir tıpa var. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Orada bir anahtar var. Vida var. Onunla sökeceğiz. Hemen halledeceğiz onu. Evet, buradaki vidayı söktüm. Desibel killer'ımızı alıyoruz. Ve boş boru. Susturucu var tabii içinde. Elyaf melyaf var ama bayağı bir ses çıkacağını düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Evet, çok daha yüksek bir ses çıkıyor arkadaşlar. Evet, komşuların kafayı daha fazla ütülemeden kapatalım. Egzoz harika ses çıkartıyor. Gürül gürül. Bunu bir de yolda deneriz arkadaşlar. Bayağı bir gürültülü olacak. Öbür egzozdan bu bence daha gürültülü. Herhalde bu deliğin yapısından olabilir. Bilmiyorum, egzozun yapısından olabilir. Bu biraz daha ince zaten. Bu daha gürültülü arkadaşlar.
Desibel killer olmadan da sesini dinlediğimize göre videoyu sonlandırabiliriz. Hatırlatmamızı yine yapalım. Ekranın sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Oradan basarak ve oradaki çan işaretine basarak da bildirimi de açabilirsiniz. Yani bildirimi açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum yaparsanız da bana destek olmuş olursunuz. Evet, AliExpress'ten aldığım Mivv egzozumuz burada arkadaşlar. Mivv egzozumuzun montajını hep birlikte yaptık. Sesini de dinledik. Birazdan da yolda dinleyeceğiz. Videonun açıklamalar kısmına susturucuyu satın aldığım linki ekleyeceğim arkadaşlar. Sitenin linkini aşağıdan ona ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa da yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım, tüm yorumları okuyorum zaten. Cevap vermeye de çalışıyorum. Diyorum ve videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, egzozun e, yoldaki sesini dinlemek için de ufak bir tur atmaya çıktım. Evet, duyduğunuz gibi ses de bu şekilde arkadaşlar. Ben konuşurken sesimi kaskın içindeki mikrofondan, konuşma, konuşmadığım yerlerde de arkaya bir mikrofon daha taktım. Sesi oradan kaydediyorum. İnşallah o mikrofon da doğru dürüst çalışıp sesi kaydetmiştir. Artık onu bilmiyoruz. Onu e, bilgisayarın başındayken e, bakacağız, öğreneceğiz yani. Ee, fazla uzatmayacağım bu turu. Sadece bu egzozun sesini dinle, dinlemek için çıktım. Bayağı bir ses yapıyor arkadaşlar. Bilmiyorum, kaskın içindeki mikrofondan da biraz size dinleteyim. Sadece arkadaki mikrofondan değil. Kaskın içinde de ses bu şekilde geliyor. Bayağı bir gürültülü oldu. Zaten istediğimiz de buydu canım. Dağ bayır gezerken gürültünün kimsenin umurunda değil. Evet, şuradan bir yerden de dönelim. Bu kısmı videonun sonuna eklerim artık. Merak eden arkadaşlar izlerler. O zaman videoyu da fazla uzatmayalım. Ben zaten şuradan bir yerden döneceğim. Eve doğru geri gideceğim. E, biliyorsunuz arkadaşlar, kanala abone olmak bedava. Ekranın sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Oradan kanala bir tıkla abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenip yorum yaparsanız bana yeterince destek olmuş olursunuz. Buradan da bir tane katıl üyemiz var. Erhan arkadaşımız. Ona tekrardan teşekkür ediyorum desteği için. Eğer bu videoyu da izliyorsa teşekkürler. <laughs> Şuradan ufaktan dönelim. Egzoz patlata patlata gidiyoruz valla. Bakayım patlatacak mı? İyi, fazla da poturdamıyor. Bazen bir potur potur ediyor ama bazen çok da etmiyor yani. İyi. Sürekli de olmasın.
Yapıyormuş arkadaşlar. Devri biraz uzatıp bıraktığınızda arkadan bir pıtırdama geliyor. İyi. Mısır patlatır gibi gidiyoruz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Fazla uzatmayalım videoyu. Zaten yeterince uzun oldu. Hoşça kalın.